Bir siyasetçi olarak bu bir siyaset adamı bu sözleri nasıl söyler?
Hı hı.
Hakikaten insanın aklı almıyor. Türkiye maalesef hem son dönemde ekonomisi bozuldu ama siyasi ahlakını da kaybetmiş durumda. Acaba Allah aşkına Mansur Yavaş ne yapmış? Mansur Yavaş bunlar rahatsız edecek ne yapmış? Ben size söyleyeyim. Ankara'yı rantçıların eline teslim etmemiş. Ankara'yı rüşvet çetesinin elinden almış.
Hı hı.
Ankara'yı otopark mafyasının elinden almış. Ankara'yı her A V M'ye ortak olan anlayışın elinden geri almış. Mansur Yavaş ne yapmış? Mansur Yavaş altı milyon Ankara'nın çıkarını korumak için çalışmaya devam etmiş. Acaba bunları öfkelendiren ne, ne acaba? Bunları öfkelendiren, bunları kızdıran Ankara'daki daha önce C H P'ye oy vermemiş insanların da bütün anketlerde bir seçim olsa Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy ver, vereceğim diyor. İstanbul öyle, İzmir öyle, Mersin öyle. Bakın ben bir cümleyle Mersin'i söyleyeyim. E, iki günden beri Mersin'de geziyorum. Mer- Mersin'de ben yani böyle bir şey görmedim.
Hı hı.
Gittiğimiz pazarında, esnafında her yüz kişiden sekseni Vahap Seçer'i Allah başımızdan eksik etmesin diyor. Herkes bunu övüyor. Rahatsız oldukları anlayış bu. Ankara'nın sokaklarına çıkın. Örneğin Sayın Devlet Bahçeli'nin her gün gittiği M H P'nin genel merkezi Balgat'taki herhangi bir esnafın yanına gidin. Eğer Mansur Yavaş'la ilgili bir olumsuz e, cümlesini duyamazsınız. Rahatsız olmuş, rahatsız olmuş oldukları şey bu. Yani bir siyasi partinin bir terör çağrısı yapması ya da hasım ilan etmesi, düşman ilan etmesi, ülkücü, ülkücülerin nefesi senin ensendedir demesi hakikaten siyaseten sorgulanması ve tedavi edilmesi gereken bir vakadır.
Hı hı.
Yani bir e, siyasetçi duruşuyla e, karşı karşıya değiliz. Adeta e, siyasetçileri tehdit eden, e, siyasetçilere ayar vermeye çalışan farklı bir, yani adına mafya mı dersiniz, adına çete mi dersiniz, bir anlayışla karşı karşıyayız.
Hı hı. Hı hı.
O e, genel başkan yardımcısı da hem gazetecilere hem milletvekillerine sürekli ağza alınmayacak hakaretler yazan, basın açıklamaları yazan, ciddiyetten uzak bir insandır. Ama şunu da bilsinler Sayın Selek, ne Mansur Yavaş ne diğer belediye başkanlarımız bu tehditlere pabuç bırakmayız. Bakın bizim genel başkanımız linç girişimine uğradı, linç.
Evet.
Açık bir öldürme girişimine uğradı.
Ankara'da. Hı hı.
Ona rağmen bildiğimizden bir milim geri adım atmadık. Ya da Artvin'de bir terör saldırısının hedef olduğu bildiğimizden bir geri adım atmadık. Adalet yürüyüşüne kurşunlar atıldı. Hayvan pislikleri atıldı önümüze. Duruşumuzdan bir geri adım atmadık. Biz şunu söyleyelim burada. Biz kimseyi tehdit edecek değiliz. Biz hem genel başkanımızın uygulamış olduğu hem bizim kamuoyunun, bizim tabanımızın sahiplenmiş olduğu bir duruşumuz var. Biz bu memlekette hiç kimseyi, siyasi görüşü ne olursa olsun M H P'ye de oy versin, AK Parti'ye de oy verse, hangi hiç kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Herkesi kucaklayacağız. Bu siyasetçilerin görevi, genel başkanların görevi toplumu ayrıştırmak değil, topluma barış tohumları ekmektir. Hem bu bizim siyasi geleneğimizde var, hem de Anadolu kültüründe var. Böyle bir nefretin, böyle bir tahammülsüzlük bu toplumda yeri yok. Bunu da Türkiye toplumunun kabul etmesi mümkün değil. Bakın Türkiye dünyaya örnek hoşgörü adamlarını yetiştirmiş, Mevlana yetiştirmiş, Hacı Bektaş Veli yetiştirmiş, Yunus Emre yetiştirmiş, Niyazi Mısri yetiştirmiş. Topraklar bu topraklar.
Hı hı.
O nedenle biz bunların tehditlerinden böyle korkacak, geri adım atacak bir siyasi partinin mensupları değiliz. Ama biz tekrar söyleyelim, hem kimseyi tehdit etmeyiz, tehditlere pabuç bırakmayız. Bu memlekette huzur getirmek bizim görevimiz. Bu memlekette siyasi görüşün ne olursa olsun toplumu barış içerisinde yaşatmak bizim görevimiz. Son bir şey daha söyleyeyim bu konuyla ilgili.
Evet. Evet.
Sayın, bu memleket çok siyasetçi gördü.
Evet.
Demirel'i gördü, Ecevit'i gördü, Menderes'i gördü, Türkeş'i gördü, Erbakan'ı gördü. Ama kendi rakiplerine bu kadar hakaret eden, bu kadar küfreden, bu kadar tehdit eden bir siyaset anlayışıyla, siyaset adamıyla da ilk kez karşılaşıyor.
Evet. Sayın Ağbaba, bir virgül koyalım, devam edeceğiz konuya ama çok kısa bir video ekrana getireceğiz şimdi.
Bunu da kamuoyunun vicdanına bırakıyoruz.
Ee, iki bin on dört yılına geri gideceğiz. M H P lideri Sayın Devlet Bahçeli'nin sanırım yine bir grup toplantısı konuşmasında bu kez e, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef aldığı ve sert sözlerle yüklendiği bir konuşma. O konuşmada sarf ettiği cümleleri izleyeceğiz, hafızalarımızı tazeleyeceğiz. Belki o konuşmayı daha önce hiç duymamış, izlememiş olan izleyicilerimiz de vardır. Onu bir görelim, ondan sonra konuya devam edelim.
on yedi yirmi beş rumuzlu kişiye sesleniyorum. O kendisini iyi bilecek, belki de birazdan yeni Fatihçiklerine hakaretler savuracaktır. Değil Çankaya'ya değil, sözde Aksaray'a, uzaya da çıksan nefesimiz ensende, elimiz yakandadır.
Evet, bu sözleri M H P lideri Devlet Bahçeli dönemin başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'a söylüyor. Bir kez de ona sesleniyor, ensenizdeyiz diye. Nasıl yorumladınız?
<laughs> Yani daha önce Erdoğan'la ilgili e, e, sokakta söylese kavga çıkar. E, onlara da söyleyen Sayın Devlet Bahçeli dediğimiz siyasi vaka yani. E, yani bu e, tehdit dili Sayın Bahçeli'nin e, diline yakışıyor ve e, kimsenin de ciddiye alacağı bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
E, bundan birkaç ay önce, birkaç yıl önce e, Tayyip Erdoğan'la ilgili sözlemiş, söylemiş olduğu sözleri e, hakikaten e, anlamak mümkün değil. Bilmiyorum, acaba birbirlerinin yüzlerine bakarken utanıyorlar mı? Onları da sorgulamak lazım. Hem Tayyip Erdoğan için hem Devlet Bahçeli için ikisi de birbirlerine ağza alınmayacak, hatta kavgada söylenmeyecek e, sözleri söylemişlerdi. E, şimdi birbirlerinin yüzüne bakarken utanıyorlar mı? E, onu da kendileri biliyor. Ama tekrar söyleyeyim, e, Türkiye bu dili hak etmiyor. Bugün birçok zorluk yaşıyoruz. Bence bakın e, bu e, Mansur Yavaş'a olan tehdidin bir başka e, yorumu da şöyle yapmak istiyorum ben. E, Türkiye ekonomik krizle boğuşuyor. Türkiye'de e, marketler artık e, marketlerde insanlar alışveriş yapamıyor. Herhalde biraz da ekonomik gündemi değiştirmeye yönelik e, bir hamle olarak da değerlendirilebilir bu iş.
Evet, ama aynı zamanda da tehlikeli değil mi? Hani bir yönüyle evet ciddiye alınmamak gere- almamak gerekiyor dediniz ama içinde bulunduğumuz süreç, bu konjonktür, bu gerilim, bu kutuplaşma, bu sert siyaset tabii ki topluma da yansıyor. Ekonomik krizle birlikte e, düşünüldüğünde, ekonomik krizle birleştiğinde e, ciddi e, fay hatlarının kırılmasına, e, en ufak bir kıvılcımın çakılmasıyla birlikte çok isten, kötü istenmeyen sonuçların doğmasına da sebep olabilir ki daha çok kısa bir süre önce biz yine C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun, bu arada galiba Sayın Ağbaba'nın bağlantısı koptu, öyle mi arkadaşlar? Evet. Geri geldi Sayın Veli Ağbaba. Tamam, sanırım duyabiliyor beni.
Evet.
Ee, siyasi cinayetler, siyasi suikastlar vurgusunu, e, bu açıklamalarını günlerce konuştuk, tartıştık.
Yani ben
O yüzden bir yönüyle de ciddiye de almak lazım.
ya tabii ciddiye almak lazım ama toplumda geziyoruz, sokakta geziyoruz. Ya bunu e, tasvip eden veya bunu onaylayan ben kimseye rastlamadım. Ama siyasetin dili bu olmamalı. Siyaset e, e, yapan insanlar kendi rakiplerini bu kadar açıkça tehdit etmemeli, edememeli. Ama maalesef yargı, yani bu örneğin e, yargılanması gereken bir şey e, Bahçeli'nin de yardımcılarının da. Ama o da herhalde e, kendi e, büyük ortağına, büyük patronuna bakarak o dili kullanıyor. Ama bunlar ben e, sevinerek söylemek isterim ki toplumda bunların bir anlamı yok. Toplumda bu karşılık bulmuyor. İyi, iyi ki karşılık bulmuyor. Eğer bunların diliyle e, konuşursa e, Türkiye'de çok farklı bir noktaya gider. E, o da e, yani biz e, toplumun sağduyusuna inanıyoruz ve bu birliği bozacak, bu Türkiye'nin huzurunu bozacak e, sözlerden de uzak durulması gerektiğini ifade ediyoruz. Ama sizin söylediğiniz gibi tehlikeli sözler bunlar.
Evet.
Özellikle bir siyasi partinin genel başkanı söylüyorsa bunun bir, bir kez daha düşünülmesi lazım.
Hı hı.
Türkiye bugün ekonomik olarak çok e, bir buhranı yaşarken, Türkiye adeta uçurumun kenarındayken e, gündem değiştirmeye yönelik hareketler olduğunu da unutmamak lazım bunların.
Evet, bu yönü de var diyorsunuz. Peki Sayın Veli Ağbaba, size de çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. Mersin'den herkese selamlar, saygılar.
Bizden de selamlar, saygılar. Peki. Evet, yine gündemdeki gelişmeleri konuştuk. C H P Genel Başkan Yardımcısı Sayın Veli Ağbaba ile e, tabii ki M H P lideri Devlet Bahçeli'nin dünkü sözleri, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'a yönelik sözleri, tehditvari sözler gündemde, takip eden açıklamalar oldu. Çünkü hem M H P'den Semih Yalçın'dan